Şey kıyır, sen sen veren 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 veren. Sana inatçı diyorlar, doğru mu? Hem eşeğin adı var, eşek. Öyle şaka şaka değil. Niye? Bilmem. Kendi kendime inat edeyim. İnatçı kızmıyor musun? Ha kızar mı Mesleğim Meslekim oydu. Sanatım benim o. keçiden de inatmışsın öyle mi? Ha, belki daha fazladır. <laughs> i̇nat olmasa Zoba vurur gurur yanır. Şey olur. Hanım orada. Burada yalnız yatır mı? <laughs> Günü geçmiş gazetelerden, gelenden. <laughs> Kayseye gelir bir gün, yarın da şu bana gelir. Okumayı çok mu seviyorsun? Oho, oho, hem nahır, hem nahır. Benim tokturum gazete. şunu giymedi giyer, şunu yemedi aynı onu köpeklere dokar yemez inat. inat. aynı işte inatından vazgeçmez.